Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birkaç aktivite yapmayı planlıyoruz. Arkadaşlarımızla İzmir'e gideceğiz. O yüzden bir vlog başlatmak istedim. Şimdiden neydi o be? Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler şimdiden.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Oo, merhaba.
<laughs> Biraz sıkışacaksınız ama.
Nasıl bakıyor oğlum herkes? Yok biz alışıkız bebek arabalarına binmeye.
Aynen.
Hatta sizinki sanki biraz daha geniş. Ne yapıyorsunuz?
Ha. Ne yapalım ya? <laughs>
Aydın ameliyat olmuş herhalde.
Yeni bir şey keşfettik şu an. Güzel.
Arasam mı acaba? Bilmiyorum ya. Değil mi?
Kalabalık ama.
Kalabalık.
Çok kalabalık. Oturacak yer bulana kadar.
Oy
Arka bulanıklaştırma direkt kendi yapıyor da. Yeni keşfettik. Böyle böyle işte. Çok güzel oldu ama. Mesela arkamdakinin gözükmesini istemiyorum mesela. Direkt.
Çekersin şimdi ya. Çek şimdi de. Çekmez çekecekmiş gibi mi? Video mu şimdi bu?
Evet.
Buradan şiş yaptı bu. Benimkini adımı da yazmamışlar ha, görüyor musun?
Tamamlar demişler, eğlenin siz.
Valla. Daha
Yaşanan da.
Selahattin de sever, Selahattin de Seda da sever.
Vallahi
80-90'lara gelmiştik geliyor.
çok geliyorduk öyle.
Evet. Gelelim mi hadi bir gün? Hadi ona göre. Arabayla gittim Selahattin.
Ha, feci.
Bir tane bir ekmek.
Ya tutarız.
Ay aşkım.
Selahattin'i ararız, gelir getirir bizi.
Ama şeyle.
80'ler 90'lar.
Buraya geliyor.
Çok geliyorduk buraya. Gençken.
Diyor Çağla da bir türlü yere.
<laughs> Ne içeyim? Ne içeceksiniz?
Kola içelim mi? Aa şuradan birlik Selahattin.
Birlik mi?
Oğlum kola alalım ben şaka yaptım. 4 tane kutu almayalım mı?
Ya al dedik işte, bardak alırız ya. Ne ulan kula uğraş.
Atlayayım mı?
Şöyle bakalım. Eyvallah kardeşim. Evet, anam be, kapağa bak ne güzel. Bunlar ne Selahattin büyük ya? Bunlar şampa mı?
Polis ya. Hop hop.
Herkeste martı var.
Ha.
Atlı polis. <laughs>
Sağdaki daha güzelmiş değil mi?
Çok iyi.
Evet.
Anlat aşkım.
Martıyla uğraşıyorum şu an.
Martı'ya binmeye karar verdik ama
Şimdi ben kendim yapayım buradan Burak. %18.
bu sefer olacak hissediyorum. Bakayım.
18.
17.
Ha?
17 bu.
Ay hiçbirinin şarjı yok ya.
%12.
İkisini okuttun mu? Tüketmişler. Yok mu?
20. İşler aldırdınız bize, yer bulamıyorsunuz ama.
Bakıyoruz ama her yere de baktık. Bir martı bulamadık. Bir martıya binelim dedik. O da mı yok? Ay hiçbirinin şarjı yok ya. Şaka gibi. 2 saattir martıya bineceğiz. Martı arıyoruz. Ben yoruldum zaten yani.
Bin binlerden mi?
Ama bizimkileri de kaybettik. Aa, çok güzel.
Nerede çoktu o bin binlerden?
Hatta ileride aşkım.
Bu bin bin mi?
Değil.
Gez gez mi?
Yes. Bir şey bir de markalar da farklı yani.
Çok eğlenceli ama. Bayağı da şey iyi gidiyor yani, değil mi? Yavaş. Allah. Heh, şurada varmış. Bakalım şarjı vardır inşallah. Ay. Bak bakayım, tutuyorum.
Tut sen bunu aşkım.
Aa, konvoy geçiyor. Aa, var mı? Onu ben alayım mı?
Neden?
O daha küçük gibi bundan. Patlatayım bari. Çok güzel ya. Al sen bunu. Çok şey, burası daha yüksek gibi.
Geç ya, bir şey olmaz. Bak.
Korkuyorum biri alıp elimden telefonu <laughs> gidecek.
Mami mami basma. Gözleri boncuk mavi. Ağırlık mekanizmasını. Oğlum yapma. Dayıcım acık sağdan git.
Yılların şoförünü ne hale düşürdünüz.
Vallahi billahi.
Ya Allah'ım ya.
Yaşa lan beni.
Allah. Sosyete mi diyeceğiz? Çekilin.
Nasıl geçtim arada?
Gerim gerim gerildim.
Gelme aşkım. Kendini bana bırak.
Diyorsun. Ama çok güzelmiş aşkım. Ben çok beğendim gerçekten.
He? Söyle Burak. Mahmut abi hayırlı işler. Tanıdık ya.
Hadi be oradan.
<laughs>
Bence de ya. Alın bunu buradan.
Sen elini elini bırakma yine de bak. Vallahi 10 yıl güleriz.
Kalabalık ama çok kalabalık. Değil mi?
Korona, korona.
Aynen.
Merhaba, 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 merhaba.
<laughs> Bırak ya.
He. Sever misin çocuk adam? Aman aman, aman kuşa bak.
Salça olma millete be.
Selahattin bu köpek kovalıyor dikkat et.
Hangi köpek? Oğlum bağlı oraya, görmüyor musun?
Ya Allah'ım ya Rabbim. Minicik zaten.
Vuracağım ya.
Şunun kalabalığına bak aşkım.
Oo.
<laughs>
La halım sen halime.
Lele. Yaşar dayı ne dedi duydun mu?
Ne dedi? Ne dedi?
Benim güneşim elimde dedi.
Güneşi?
Güneşim.
Elimde.
O ara sevgilisinin elini tutuyordu. Çalayım balım.
Çok.
Bu kimin donu? Kaynanamın donu.
Kaynanamın donu.
Ben yıkamam onu. Leş kokar donu. Aman ge, mange, kako, kako.
Macu kakao.
Çıkart ke. <laughs> Niye? <laughs> Oğlum ne yapıyor lan bu, bize gelecek şimdi. Harbiden ha baban.
Aa evet. Çok güzel.
Bırak.
Gel.
Ağrıs bir acı acı bitmez.
Neyse ara.
Ağrıs bir acı acı bitmez.
A101'e gitmiyoruz ama anneciğim.
Ben de söylemek istedim biraz.
Ha, söylemek istedin, tamam. Şimdi eşimin de benim de mesaimiz bitti. Markete gidip biraz alışveriş yapacağız. Migros'ta indirim olduğunu düşünüyorum.
İlk yarı bitti.
60. yıla özel gibi bir indirim görmüştüm reklamlarda. Bir gidip bakalım. Zaten temel şeyler işte deterjan gibi.
Deter.
Bakalım indirimde bir şeyler bulabilecek miyiz? Her şey o kadar pahalı ki. Markette görüşürüz. Güzel mi böyle? Çok güzel kokuyordu. Çok güzel ya. Bence bundan alalım ya.
Bundan da alalım canım.
Çok güzel değil mi?
Baba.
Aşkım bence sadece ondan alalım.
Tamam.
İndim. Arda baba.
Aynı gibi sanki.
İndim ya.
Değerli Fransız parfümlerinden.
Bence siyah olandan alalım.
Bence de.
Aşkım bence yumuşu bırakalım. Evde de var çünkü. Evdeki de bitmedi daha.
Baba.
Bunun da kokusunu beğendik.
Beni bakayım.
Güzel mi? Duş jeli olarak da bunu alalım.
Anne. Beni de çek.
Alalım mı bunu? Tamam. Hadi koy sepetimize.
Ver.
Diyordum az önce nasıl değindim.
Vır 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 vır.
Poşetler.
İşlerimizi bitirdik, alışverişimizi yaptık. Sahra'nın süslerini aldık. Şimdi de yemek yemeye geldik. Kendimizi ödüllendirelim <laughs> dedik. Evde de birlikte kahve içeriz. Çok yağmur yağıyor. Kaldık arabada.
Biz koşturmamız lazım.
Kış gelmiş ya. Çok çok yağıyor. Bayağı bir koşmamız lazım. Evet, ben kahvemi aldım geldim. Yağmurdan kaçıp eve geleli günler günler oldu. Havalar bayağı soğudu. Bayağı bir değişiklik oldu. Şurada görmüş olduğunuz <laughs> yakışıklı bir oğlum oldu. Birçok şey değişti. Yani haftalardır videoyu atmamıştım. Atmayacaktım aslında. Sonra eşime sordum. Dedim atayım mı, atmayayım mı? Motivasyonumu da kaybetmiştim. Sağ olsun at dedi. Yani havalarda soğuk. İzleyenlere de iyi gelir video. Hani güzel bir video oldu çünkü. Bakalım bundan sonra yapabildiğim kadar, yani bundan sonra haftada bir video atmaya çalışacağım. Kendimi bunaltmayacağım her şeyden önce. Hani yetiştirmeye çalışmayacağım. Haftada bir video çekmeyi düşünüyorum. Hatta birazdan başka bir video başlatacağım. Memnun kaldığım ürünler gibi bir içerik olacak. Hoşuma gidiyor benim öyle videolar izlemek. Yani insanlar birbirinden fikir alıyor. Yani memnun kaldığı ürün, memnun kalmadığı ürün gibi. Ben de memnun kaldığım ürünleri birkaçını paylaşacağım. Gerçekten memnun kaldığım ürünleri. Abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, videolarımı beğenebilirsiniz. <laughs> Gerçekten çok zor değil. Sadece böyle abone olup böyle dokunacaksınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten hemen o videoyu başlatacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.